Adıyaman Üniversitesi Genç Gönüllüler Topluluğu tarafından açık hava sineması etkinliği gerçekleşti. Üniversite Merkez Kampüsü Genç Ofis'te düzenlenen gösterimde öğrenciler Cennetin Çocukları adlı filmle geçmişe yolculuk yaptı. Açık havada film izleme keyfini yaşayan öğrenciler kampüste vakit geçirmenin bu tür etkinliklerle güzelleştiğini dile getirerek üniversite yöneticilerine teşekkür ettiler.
Böyle etkinliklerin olmasından dolayı memnunuz. Ee, Daha fazla böyle etkinlikler bizleri daha mutlu eder. Ee, Bu etkinlik için Sedat hocamıza, sayın rektörümüze, sayın dekanımıza teşekkür ediyoruz. Yani daha fazla <laughs> şeyler de bekliyoruz üniversitemizden. Bu tür şeyler bizleri ve gençleri memnun ediyor.
Etkinlik yani uzun bir aradan sonra böyle ilk defa okulda, üniversitede böyle bir etkinlik oldu. Biz de katıldık. Güzel oldu. İnşallah devamı da gelir. Daha farklı etkinliklerde beraber oluruz.
Güzel bir etkinlik. Ee, Çok mutluyuz açıkçası böyle bir etkinlik düzenlediği için. Teşekkür ediyoruz Gençlik Merkezi'ne. Çok sağ olun. Yani devamını bekliyoruz. Gerçekten e, böyle bir birlik beraberlik oluşuyor. Hoşumuza gidiyor açıkçası. Böyle şeylere de ihtiyacımız var.
Üniversiteye bu etkinliği yaptığı için, anlamlı etkinliği yaptığı için çok teşekkür ederiz. İnşallah devamı gelir. Evet, çok motive oluyoruz. Ee, İnşallah devam eder böyle.
Güzel bir etkinlik, katıldığımız için mutluyuz. Evet evet istiyoruz. Zaten sınıfça gelmiştik. Çok memnunuz.
Gayet güzel. Genç ofiste düzenlenen etkinliği çok beğendik. Daha fazla olmasını da temenni ederiz. Daha güzel e, şekilde olsa, ileride de her sene olsa, her sene düzenlense gayet güzel olur. Etkileşim açısından çok iyi bir şey. Çok güzel oluyor.